Sayın Genel Başkan Yardımcısının ayrı bir titili daha oldu. Efendim, Büyükşehir Belediye Başkan adayı oldunuz Doğru Yol Partisi'nin İstanbul'da.
Evet.
Rakipleriniz çok güçlü.
Çok.
Tabii Kadir Topbaş, Mustafa Sarıgül.
Evet.
Netice itibariyle onlarla yarışıyorsunuz.
Evet efendim.
Nasıl adaylık süreciniz gelişti? Biraz kısa özetleyebilir misiniz?
Şimdi efendim, Doğru Yol Partisi Türkiye'de en iyi adaylarla temsil etmek üzere zaten seçimlerde hazırlıklarını tamamladı ve süreç bitti. Bu çerçevede ve bu süreçte Genel İdare Kurulumuz lütfettiler, bizi uygun buldular bu göreve, bu kutsal, bu yüce göreve. Çünkü çok önemli bir görev İstanbul için. 16 milyonluk bir metropolden bahsediyoruz. Avrupa'daki birçok devletten daha büyük nüfusa sahip bir kentten bahsediyoruz. Asya'yı Avrupa'yı birleştiren, çok sayıda sorunu, çok sayıda güzel yönleri de olan ama kozmopolit böyle bir kentte belediye başkanı olmak son derece hem çok önemlidir hem de çok zordur. Bunun bilincindeyiz. Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Sayın Çetin Özaçıkgöz ve Genel İdare Kurulu bizlere bu görevi lütfettiler. Biz de tereddütsüz kabul ettik tabii o görev anlamında. Şimdi efendim İstanbul tabii ki şu anki seçim sürecinde adayları belli olan, herkes yavaş yavaş mesajlarını veren bir konumda ve bizler de geçtiğimiz haftadan itibaren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak mesajlarımızı vermeye başlayacak. Şimdi tabii ki karşımızda çok güçlü iki aday var. İstanbul'un genel eğilimi belli. Ama buna rağmen Doğru Yol Partisi'nin mesajlarını ve İstanbul ile ilgili düşüncelerini söylemek, anlatmak, seçimi kazanıp kazanamamamız ayrı bir konu. Türkiye ve İstanbul'a bir hizmet anlamında önemli bize göre. Dolayısıyla bu süreci Doğru Yol Partisi'nin mesajlarını ve İstanbul'la ilgili çözüm önerilerini, sorunlarına nasıl yaklaşılırsa daha katkılı olabileceğini anlatarak geçireceğiz. Bir şekilde direkt ya da dolaylı hizmetimiz, katkımız olacak İstanbul'a diye düşünüyoruz.
Peki efendim, siz İstanbul'u bilen bir insansınız.
Evet.
Burada yıllarca siyaset yaptınız, yaşıyorsunuz. Size göre yani Büyükşehir Belediye Başkanı olur iseniz İstanbul'un en öncelikli sorunu hangisidir? Neye el atacaksınız?
Evet.
Yani 31 Mart'ta nedir mesela?
Tabii çok doğru söylediniz. Çok da efendim bakın, İstanbul'un çözülebilen sorunları var.
Nereye girecek? Evet.
Ama asla çözülemeyen çok çok önemli bir sorunu da var.
4-5 tane sıralayabiliriz ama birinci sorunu trafik ve ulaşım sorunudur. Her ne kadar Sayın Topbaş'ın bazı hizmetleri, olumlu hizmetleri, katkıları olmuş, bazı rahatlamalar olmuş ise de İstanbul trafiğinde bugün Paris'ten uçağa binin 3 saatte İstanbul'a gelebiliyorsunuz. Ama Bakırköy'den Kadıköy'e 4 saatte gidebiliyorsunuz. Yıl 2014 günlerden.
Artık efendim 4 saatte yok ama artık şu an Marmaray var, daha az düştü.
Efendim otomobilden bahsediyoruz tabii ki.
Ha, otomobilleri.
Çünkü trafiğin büyük bölümü otomobille gerçekleşiyor. Bakın İstanbul trafiğine. Tabii ki tramvay, hızlı tramvay, şu bu, metro şu bunlar devam ediyor.
Düşüyor ama.
Ama bunun yanında arabanıza binip evinize gitmek için Bakırköy'den Kadıköy'e 4 saat harcamanız gerekebiliyor. Bu ne demektir? Demek ki İstanbul'un en önemli problemi hala trafiktir. Ne ambulanslar doğru dürüst zamanda varabiliyor gitmesi gereken yerlere. Ne itfaiye ne de emniyet kuvvetleri bazı önemli olaylara yetişebilme adına. Kısacası herkes her şeye geç kalıyor. Ancak toplu taşıma araçlarını kullananlar günün belli saatlerinde sadece rahat seyahat ediyorlar. Onun dışındaki saatlerde de adeta bir sardalya yumağı gibi vagonlar ve araçlar gidiyor ve büyük sıkıntıyla gidiyorlar. Şimdi böyle bakıldığı zaman bir numaralı sorun trafik sorunudur. Biz buna ilişkin bazı düşüncelerimiz var. Müsaade ederseniz birkaç tanesini burada aktarayım.
Tabii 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 buyurun.
Doğru Yol Partisi olarak biz İstanbul'da eğer Büyükşehir Belediye Başkanı görevini alırsak şunu düşünüyoruz. Bir, üç tane temel ulaşım rahatlatma projemiz var. Bir tanesi şu, birinci ve ikinci Boğaz köprülerini iki katlı hale getireceğiz. Bunu yaparken tabii ki bütün teknolojik imkanları kullanarak bugünkü köprünün dayanak noktaları,
Yani 4 tane mi köprü olmuş olacak size göre?
evet bakın onu izah edeceğim. Dayanak noktalarını ve kaldırma gücünü pekiştirerek iki katlı olmasına müsaade edebilecek teknolojik altyapıyı hazırlayarak bunlar ikişer katlı olacak. Dolayısıyla biz belki köprü yapmadan iki köprü daha ilave etmiş olacağız İstanbul trafiği.
İlginç.
Bunun anlamı da şu. Yani giden şu anda o önemli o peak hours, yani çok hızlı gitti ve yoğun giden saatlerde o köprüde iki misli araç gidip gelecek. Dolayısıyla şimdi şu anda yapılmakta olan üçüncü köprüyü ki biz de bunda bir sık
Peki efendim köprü çıkışı yolu aynı yol. Orayı da genişleyecek tabii değil mi?
tabii sadece o yetmez, tabii ki onun çıkış, dağılım noktaları da. Şu anda biz altyapısını hazırlıyoruz bunu bazı bilim adamlarıyla. Dolayısıyla sadece başlıklarını vererek geçeceğim. Bir ve ikinci köprülerin iki katlı olması halinde çok ciddi bir katkı sağlanacak. Bunun dünyada örnekleri var. Yani biz bunu icat falan etmiş değiliz. İki katlı köprüler Amerika'da da var, başka ülkelerde de var.
Sizin hep fırsatlı kullanın. Daha önce üniversitelerde gece gündüz yaparak öğrenci ikiye çıkararak hep evet.
Evet, bu bir. Bu birinci projemiz. İkincisi, İstanbul'un belli arterleri, belli sıkışma noktaları var trafiğinde.
Evet.
Hem Avrupa yakasında hem Asya yakasında. Buralar başta olmak üzere üstten raylı geçiş sistemleri düşünüyoruz. Bu ciddi bir rahatlatma sağlayacaktır. 3 ve biraz daha da ilginç olan bir çözüm ve rahatlatma yöntemimiz şu olacak. Marmara Denizi bugün sadece %10 oranında kullanılıyor ulaşım bazında. Oysa deniz taşımacılığı bugünkü halinden 3 ya da 4 kat daha yaygınlaştırılabilirse, ki biz bunu planlıyoruz. Bunları ilk kez açıklıyoruz aslında.
Hı hı. Kara trafiği rahatlayacak.
Kara trafiği kesinlikle rahatlatacağız. Çünkü bakın gelişmiş ülkelerde denizi olan, suyla buluşmuş kentlerde çok ciddi bir deniz trafiği vardır.
Hı.
Trafiği rahatlatma adına. İstanbul'a bakıyoruz, tamam şu anda belli yerlerde duruyor, belli yerlerden kalkıyor.
Eminönü'nden gidiyor. Ha bu Bakırköy'de aynı Fatih'te Polatdere'den.
Saat 9'dan sonra 10'dan sonra ulaşım yok. Bunları kaldıracağız. Ne demek 9'a kadar 9'dan sonra ulaşım olmaz? Öyle bir şey olur mu? Yani efendim yolcu azmış. Biz bunu kabul etmiyoruz. Yolcuyu siz yönlendirdiniz mi? Anlattınız mı? Rahatlığı, kolaylığı, hatta ekonomikliği hissettirdiniz mi? Onun rahat ulaşabileceği rıhtımlar yaptınız mı da gelmedi. Bu açıdan deniz trafiğini biz mevcut durumdan, ki bazı olumlu güzel şeyler vardı, bunun için de teşekkür ediyoruz yapanlara. Bunu kat kat arttırarak deniz trafiğini de çok daha geniş kapasiteli kullanacağız.
Hı hı. Peki. Şimdi İstanbul'un kaç tane ilçesinde Doğru Yol Partisi seçime girecek efendim?
Efendim İstanbul'da biz 21'e yakın ilçede seçimlere gireceğiz. Ama ben tüm İstanbul'da doğal olarak seçimlerdeyim. Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak. Ama ilçe bazında 21 civarında ilçede biz yer alacağız ve adaylık başvurularımızı yaptık. Dolayısıyla değerli İstanbul halkından destek, teveccüh ve güven bekliyoruz.
Peki Sayın Başkanım, Türkiye gündemine kısa bir giriş yapmadan önce yok önce Büyükşehir soracağım.
Müsaade eder misiniz? Ben yalnız bir şey söylemedim. Bir şey daha söyleyecektim. Çok önemli İstanbul'la ilgili.
Sadece İstanbul'u soracağım ben yine.
Ha tamam peki buyurun.
Şu an biraz önce Kadir Topbaş'ı kısaca anlattınız. Tabii Milliyetçi Hareket Partisi'nin de adayı var. Saadet Partisi'nin de var.
Tabii.
Doğru, birçok partinin de var. Siz özellikle toplumda öne çıkan iki adayı şey yaptınız. Sarıgül'le Topbaş'ı değerlendirirseniz nasıl görüyorsunuz? Yani
Şimdi şöyle bir yanıt verebilirim buna. Biz Doğru Yol Partisi olarak diğer partilerin adaylarını direkt yorumlamayı çok etik bulmuyoruz.
hı?
Ancak şunu söyleyebiliriz. Her ikisinin de artı yönleri var. Bunu kabul etmek durumundayız.
Tabii ki.
Hem Sayın Topbaş'ın onca yıl İstanbul'a yaptığı hizmetleri asla yok sayamayız. Doğru da değil. Sayın Sarıgül'ün de Şişli'de çok önemli hizmetleri olmuştur. Bunu da yok sayamayız. Her ikisini de yaptıklarından dolayı tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Ama biz şunu da söylüyoruz. Türkiye artık çok daha temiz, çok daha şeffaf bir yönetim düzenine geçmelidir. Biz hatta ilave edip diyoruz ki biz şu andaki servetimizi açıklayabilecek konumdayız. Acaba bugün diğer adaylar mevcut servetlerini açıklayabilecek durumdalar mı?
Belki siz 80-90 milyon, belki siz de açıklayın. Şimdi olmayacak açıklamak kolay. <laughs> Peki Sayın Başkanım, biraz önce yayın öncesi konuştuk.
Evet.
Bütçelerle alakalı.
Evet.
Şimdi aslında Türkiye'de büyük bir sıkıntı. Yani %7 barajı aşmayanlar hazine yardım alamıyor.
Doğru.
Siz de bunlardan birisisiniz. Kanun önünde eşitsiniz. İkiniz de Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Öbürü 80 milyon dolar, öbürü 100 milyon dolar. Sizin bütçeniz yok.
Evet.
Yani burada bu konuda bir adaletsizlik de yok mu? Belki sizin projeniz onlardan daha iyi. Ama bunu halka duyurmak için bütçe lazım.
Bakın doğru, çok doğru.
Medya lazım. Yani şu an netice itibariyle bu da bir sakatlık yok mu tabiri caizse? Halk bir şehir yani.
Tümüyle adaletsiz, antidemokratik. Bakın Doğru Yol Partisi ezberleri bozacak bazı söylem ve projelerle İstanbul'a seslenmeye başladı. İlk üç tanesini az önce sundum ama çok var bunun ötesinde.
Hı hı.
Bunlarla birlikte çok sayıda düşüncelerimiz, projelerimiz var İstanbul'la ilgili ve bunları ezber bozacak tarzda söyleyeceğiz ve insanlar bir anlamda olumlu bir şok içinde olacaklar. Umarız güvenirler. Şimdi o konuda çok haklısınız. Bakın 12 Eylül 1980 antidemokratik yasaları, yani siyasi partiler ve seçim yasaları geri bahsettiğiniz gibi %7 ve üstü oy alamayanlara devlet yardımı yok. Sadece 2013'te 4 partiye 146 trilyon devlet yardımı yapılmıştır. 2013'te sadece. Parlamentonun dışındaki diğer partilere, ki biz bir önceki seçime hasbel yani girmişizdir de, seçimlere girenler de dahil olmak üzere bir Türk lirası yardım yapılmamıştır. Bunun neresinde demokrasi, neresinde milli irade, neresinde ileri demokratik bir yaklaşım?
Bu nasıl çözüm olur? Mesela öbür tarafta da atıyorum 50-60 tane parti var. Herkesin sonu yok. Yani bir ölçü baraj az mı olmalı? Siz ne önerirsiniz mesela?
Şimdi bakın doğrusu şudur.
Yani 3 mü, 2 mi falan ya nasıl bir şey olur?
Daima bunu demokrasinin beşiği ülkelerden örnekler alarak açıklamak mümkün. Bakın çağdaş Batı demokrasilerine bakın, %1, 2, 3 gibi barajlar vardır. Bu normaldir. Ama %10 barajı, gerçek anlamda söylüyorum, son derece antidemokratik bir yasadır ve ilginç darbe anayasasıyla gelmiş bir yasadır. 12 yıldır bu ülkede tek başına iktidarı olmuş bir.
%9 paraya 9.9 alıyorsunuz. Bir vekil çıkaramıyorsunuz. Olunca 70-80 vekil çıkarıyor. Yani gücü orada bir şey olması lazım.
Efendim Doğru Yol Partisi iki seçim öncesi %9,5'la sandığa gömülmüştür. Unutmayalım. Yarım puan yüzünden. Yani bu adalet midir? Bu demokrasi midir? Adında Adalet ve Kalkınma Partisi olan AKP'nin salt parlamento çoğunluğuyla 12 yıl her türlü kanun çıkarabileceği bir süreçte böyle bir yasayı değiştirmemesinin sebebi ne olabilir? Ben size söyleyeyim.
Eğer bu yasa değişir de çağdaş Batı ülkelerindeki demokratik maddeler, yani %1, %3 gibi barajlar gelirse AK Parti'nin bugünkü oyu %15'lere düşecektir. Burada iddia ediyorum bunu.
Barajlar vesaire olmasa diyorsun.
Çünkü emanet kendisine giden oylar geri dönecektir. Baraj korkusuyla ya oylar bölünmesin korkusuyla ya X ya da Y partisine insanlar oy vererek bugüne kadar maalesef bana göre yanılgıya düştüler.
Oyun boşa gitmesin falan.
Küçük küçük bakmayacaksınız. Oy verirken sizin görüşlerinize, cumhuriyete, demokrasiye, özgürlüklere, üretime, insan haklarına değer veren, bununla ilgili güzel şeyler söyleyen, olumlu şeyler söyleyen partilere lütfen halkımız destek versin. O eski yanılgılara tekrar düşmeyelim. Ya küçüktür, bölünüyor, bölmeyelim, etmeyelim. Bölünmediğinde ne oldu? Son 20 yıla bakın. Bu konseptle bakıp verilen oylar Türkiye'ye bir çözüm mü getirdi? Hayır. Bir parti 3 seçim, hatta 4 seçim bir de referandum olmak üzere üst üste 4-5 seçimi hem de oylarını arttırarak kazanabildi. İşte bu görüşle bakıldığında sonuç buraya geldi.
Peki Sayın Başkanım, şimdi İstanbul'da kısaca özetlediniz.
Artık bu olmamalı.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Aynı zamanda partinin genel başkan yardımcısınız.
Evet efendim.
Türkiye'de 17 Aralık'tan bu yana ilginç şeyler oluyor. Daha önce kısaca özetledim ama ondan sonra değişiklikler oldu. Türkiye gündemini kısaca izleyenlerle değerlendirebilir misiniz? Yani Türkiye'de şu an size göre neler oluyor? Yani Başbakanın üslubunu en son pazar günü gayet sert konuştu.
Çok.
Yani bunları, yani bu doğru mu? Nedir? Ne değil? Yani bir değerlendirebilir miyiz?
Efendim bunu değerlendirmek için yine ben 2002'lere gideceğim ve mevcut AK Parti iktidarının ve Sayın Başbakan'ın iktidara gelirken kullandığı en büyük, en önemli söylemle başlayacağım. Biz 3Y formülüyle geliyoruz demişti. 3Y neydi? Yoksullukla mücadele, yolsuzlukla mücadele ve yasaklarla mücadele. Bu 3Y'yi değiştirmek için iktidara talibiz dedi ve oy aldı. Ve artarak gelen bir oy aldı. Geldiğimiz noktada yoksullukla bir mücadele ya da bir olumlu sonuç var mı? Ülke refah içinde yüzüyor mu?
Başbakan'a göre var. Diyor ki otomobil sayısı artmış, çamaşır makinesi artmış.
Evet.
Kendi görüşüne göre arttı diyor.
Efendim doğru. Bakın halk, toplum tümüyle borç batağına girerek 10, 20, 30 aylık borçlanmalarla ve bir karttan alıp öteki kartı ödeyerek yaşamını günübirlik kurtarışlarla çözerek geldi.
Projeler alıyor.
Bakın otomobil satışları doğrudur. Gerçekten Cumhuriyet tarihinin en rekor sayısıdır. Ama hiçbir otomobilin gerçek sahibi yoktur ortalıkta. Hepsi kiralanma şeklindedir. Yani leasing tarzı verilmiştir 36 ay, 56 ay vadelerle.
Dolayısıyla sahibi alan değildir. Ne?
3 taksit ödemememiz halinde banka geriye alacaktır ya da icraya verecektir. Şu anda 3 milyon vatandaşımız haciz kıskacında Türkiye'de.
Kadına.
3 milyon.
50 milyon insanımız ya yoksulluk sınırı altında yaşıyor ya da açlık sınırı altında yaşıyor. Asgari ücret 846 lira ama yoksulluk sınırı 1250 Türk lirası 4 kişilik bir aile için. Bak şimdi açlık sınırı pardon. Yoksulluk sınırı da 3650 TL 4 kişilik bir aile için. Şimdi böyle bir ülkede cari açığın alıp başını gittiği, dış ticaret açığının 100 milyar doları bulduğu bir ülkede hangi refahtan, hangi ekonomik artıdan biz bahsedebiliriz?
Nerede o para, zenginlik, o para? Peki Sayın Başkanım araya gireceğim. Siz bu rakamları, tabii rakamlar yalan söylemez.
Buyurun. Evet efendim.
Hep mutlaka hep istatistiklerle konuşuyorsunuz. Yani bu kadar olumsuzluk varken AK Parti bir de kendini söylüyor. Sürekli oyunu artırıyor.
Şimdi bakın orada da <laughs>
Daha önce illüzyon dediniz. Yani bu illüzyon nasıl bir başarı? Bu bir başarı değil mi yani?
efendim bakın çok güzel bir konu.
Ben anlamıyorum.
Yeni bir istatistik söyleyeceğim ben. Halkın %77'si diyor ki evet 17 Aralık'ta bir suistimal, bir rüşvet, bir yasa dışı bir para edinme konusunda hiçbir şüphemiz yok. Kabul ediyoruz. Bakan çocukları ya da benzeri kişiler bazı şeyler yaptılar. Biz burada bir yolsuzluk, bir suistimal olduğunu kabul ediyoruz. Ama bu %70'in yarısı ne diyor biliyor musunuz? Buna inanıyoruz ama biz yine siyasi görüşümüzü değiştirmeyi düşünmüyoruz. Bakın bunu efendim maalesef bu ülkenin insanının çok enteresan bir psikolojisi olduğunu gösteriyor.
Bu ne peki? Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ne yazık ki toplum, açık net bir şekilde söylüyorum, illüzyon burada başlıyor işte.
Ama Sayın Bakanım, bunu yapmamak lazım.
Algı öyle bir yönetim.
Demek ki öbür parti yapamıyor. Başbakan'a inanıyor demek ki.
Doğru. Bakın algıyı mükemmel yönettiler. Toplum mühendisliğini mükemmel yaptılar. Halk illüzyon, bakın Amerika'da bir başka araştırmanın sonucunu söyleyeceğim. Buna bağlantılı olduğu için çok önemli. Amerikalı bilim adamları diyor ki bir toplumu 1-1,5 yıl akşam televizyondaki prime time'larda dizi ve yarışmalarla bloke ederseniz beynini, 1,5 yıl sonra artık mantıklı bir sorgulama, değerlendirme yapma yetisi ve yeteneğini azaltır ya da yok eder. Türkiye'de son 4-5 yıla bakın, dizilerle, yarışmalarla beynimiz bloke olmuş durumda. İnanın bize gösterilen sahneyi sadece görebiliyoruz. Arkasını görmekten şu an için imkan bulamıyoruz. Böyle olunca toplumda biraz da bir illüzyon durumu var. Algısını henüz daha sorgulama noktasına taşıyabilmiş değil. Burada bir sorun var. Bunu kabul ediyoruz.
Peki başkanım, son günlerin moda Alo Fatih olayı. Bunu nasıl görüyorsunuz? Yani herhalde internet bizim gibi küçük yayın gruplarına bunu yapamayacakları için direkt kesme, TİP başkanı falan filan.
Efendim, az önce 3Y'den yoksulluğu söyledik.
Şimdi bize de alo Hüseyin demeler ama herhalde bir gün derler mi?
Bakın 3Y'den yoksulluğu az ifade ettim.
<laughs> Evet.
İkincisi neydi? Hatırlayın. Yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklarla 3Y çözümüyle geliyordu bu iktidar.
Evet.
Şimdi yoksulluğu az çok söyledik. Daha da söyleyeceğiz ama biraz oraya.
Özet geçelim.
Yolsuzluğun cevabı eşittir 17 Aralık.
Demek ki bu iktidar yolsuzlukla ilgili de en ufak bir başarı gösteremedi bugüne kadar. Sadece iktidarını sürdürebilmek için bazı yasaklar gibi.
Yasaklara gelelim.
<laughs> Efendim 5 tane demokratik paket açtılar. Ya 5'inde de yasaklar dolu. Siz demokratik açarsınız demokratik paketler 5 tane yayın.
İnsanın önünü açması lazım.
Bir tane de özgürlük koymaz mısınız? Hepsinde yasaklar var. Son açılan da internet yasağı geldi. Onu da başka kılıfa. Ben sormaz mıyım şimdi? Peki Sayın Başbakan, bazı mahsurları vardır. Yanlış kullanımdan doğan bir itirazımız olmaz. Peki 12 yıldır iktidardasınız. Seçimlere 40 gün kala mı geldi aklınıza sizin internetteki bazı sorunların önünü kesme adına bir yasa çıkarma?
Bunu neye bağlıyorsunuz siz? Bir özel bir manidar mı buluyorsunuz?
Tabii efendim, çok mani. Zamanlama mani. <laughs> Evet, çok haklısınız. Evet tabii. Bakın amaç şu. 1,5 ay sonra yerel seçim var. Bazı bilgilerin önünü kesmek isteyebilirler.
40 gün, bir 31 buçuğa bile değil, evet. Daha az.
Evet, 40 gün. Demek ki bazı bilgiler. Artı 15 ay nereye var? Genel seçimi var. Bu süreçte kesinlikle kendileriyle ilgili bir sıkıntı haber çıkmasın düşüncesi içindeler. Çünkü farkında.
Yani kişiye, kurumlara özel bir düzenleme.
Efendim HSYK'yı da öyle yapmadılar mı? Her şey adrese teslim. Her şey hani tüccar terziye sipariş veriyorsunuz, ölçünüze göre kanunlar çıkıyor. Kişiye göre kanunlar çıkıyor ki anayasaya aykırıdır. Anayasa der ki bireylere özgü yasa çıkarılmaz. Bir tane çıkarıldı. MİT yasası gece yarısı, unutmayalım.
Sayın Fidan, evet.
Evet, bir gecede kişiye özel yasa çıkarıldı. Şimdi bu ülkenin Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Cemil Çiçek bundan 20 gün önce ne dedi? Şu an itibariyle anayasanın 138. maddesi çökmüştür. Yargı bağımsızlığı sona ermiştir. Bunu kim söylüyor? Hem AK Parti'den bir parlamento üyesi hem de Büyük Millet Meclisi'nin başkanı.
Ne istiyorsun?
138. madde ne diyordu? Diyordu ki hiçbir kurum ve kişi yargıya müdahale edemez, tavsiyede bulunamaz, telkin dahi yapamaz.
Tedbir ne yapamaz, evet.
B maddesini diyordu, yargının verdiği tüm kararlar idare ve uygulama merci tarafından tartışılmadan uygulanmak zorundadır. Bu iki maddede olmadı. 17 Aralık'tan sonraki süreçte gördüğünüz gibi 6500-7000 emniyet mensubu en üst en alt kademeden karışık değişik noktalara gönderildi. Görev ve görev tanımı belki de değiştirildi ama yerleri değiştirildi. Çoluğun çocuğun ailesinin durumu düşünülmeden ve işin daha da ilginç tarafı, hiçbirinin hakkında soruşturma yok. Bu insanlar suçlu idiyse niye soruşturma yok? İşte Sayın Başbakan paralel devlet şu bu diyor, tamam. Peki paralel devlet var idiyse ve bunların çok ciddi vatan hainliği şu bu gibi suçlamalarla suçluyorsunuz, var idiyse şu ana kadar açılmış bir tane soruşturma dosyası var mı? Paralel devletle ilgili.
Bunlar uzayda mıydı? Neredeydiler? Buradalardı eğer doğruysa bunlar.
Belki bundan sonra açacaklardır herhalde.
Efendim olur mu öyle şey? Siz 1,5 aydır esip gürülüyorsunuz. Bağırıp çağır ona hain, buna vatan haini, buna şu bu inlerine ineceğiz.
İnlerine inecek.
Çünkü çok ağır bir başbakana asla yakışmayacak ifadeler. Peki bırakın şey, bir tane soruşturma açın. Bırakın inlerine girmeyi. Bir adet soruşturma açın. Şu kişi paralel devletin elemanıdır. Bir kendisi hakkında şu suçları da
Yani o konuda belge de sunulmalı. İşte bu dosyası budur, projesi budur.
evet.
Yani o konuda biraz sıkıntı var herhalde.
Şimdi ciddi. Bu tamamen siyasi bir öngörüyle atılmış adımlardır. Yani siz demokratikleşme diyorsunuz, siyasi 4 tane siyasi partiyi kabul ediyorsunuz parlamentonun içinde, diğer partileri yok sayıyorsunuz. Ve 12 yıl tek hamle yapmıyorsunuz. 12 Eylül'ü eleştiriyorsunuz, darbe şu bu diyorsunuz, darbe yasalarının çoğunu hala kullanıyorsunuz. YÖK yasası, RTÜK yasası hala kullanıyorsunuz. Partiler yasası, seçim yasası.
Ama hükümet diyor ki muhalefet bize destek vermedi. Biz daha önce bir değiştirdik.
Efendim bugün belki biraz öyle ama bundan yıllar öncesinde öylesine rahat yasalara çıkarıyordu ki, kaldı ki bu konuda benim bildiğim kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde teklifi vardır.
Dolayısıyla diyor.
Seçim yasası ve partiler yasasını değiştirme adına. O zamanlar hiç dönüp bakmadılar bile. Çünkü güçle biliyorlar. Bu baraj olayı, %10 barajı indiği andan itibaren
Kaça iner size göre? Yüzde.
3'e inmesi yeterlidir bence.
O zaman da çok meclis parçalı olmaz mı? Yani şey olursa.
Efendim parçalı, hayır, hayır bakın. Çok seslilik demokrasinin temel gereksinmesidir. Daha önceki yıllarda 12 Eylül rejimi, darbe rejimi iki partiyle bu ülkenin üç partiyle yönetilmesini tercih ettiler. Daha önceki deneyimlere dayanarak maddeler koydular.
Ona göre maddeler koydular.
Oysa hayır, demokrasi çok sesliliktir. Şimdi bakın, siz başka partilere gelişme, sesini duyma şansı vermezseniz, şu ya burada bir şekilde engellemelerle, bu ülkede yeni liderler, yeni söylemler, yeni partiler, yeni seçenekler, yeni alternatifler nasıl doğacak soru. Bir kişi cevap versin.
30 yıl birisi bizi yönetir. Yok, olmaz.
Ya olmaz.
30 yıl aynı lider olur. İşte Ali milletvekili yaptım, Veli belediye başkanı yaptım. O şekilde gider, devam eder gider.
Tabii şimdi biz lidere endeksli bir siyaset yaşıyor Türkiye. Çok önemli bir konu bu.
Evet.
Oysa vizyona ve mesaja yönelik, partinin programına yönelik bir siyaset yapılması lazım. Biz Doğru Yol Partisi'nden bahsederken diyoruz ki biz belli bir kitlenin partisi değiliz. Pardon, belli bir kesimin partisi değil, biz kitle partisi diyoruz.
Tabii.
Niye? Tüm Türkiye'yi kucaklayan bir parti Doğru Yol Partisi.
Zaten öyleydi daha önce de, evet.
Evet, her zaman öyleydi. Bugün de öyle, daha da öyle olacak. Hatta buna ilaveten şöyle bir tanımlama yapıyoruz. Diyoruz ki Adnan Menderes'in Demokrat Partisi, Süleyman Demirel'in Adalet Partisi'nin misyon ve vizyonunu 2014 ve 2020 dünyasının ve Türkiye'sinin beklentileriyle harmanlayıp Türkiye'ye yepyeni bir siyasi sentez ama en doğru sentezi sunmak ve böylece önümüzdeki yıllara Doğru Yol Partisi'nin tekrar damgasını vurarak Türkiye'yi refah ve mutluluğa taşımak.
hedefiyle yola çıkmış bulunuyoruz.
Sayın Başkanım, tabii çok dosyanız var. Gayet çalışmışsınız. Gerekse Türkiye'yi güzel konular konuştuk. Programın sonuna geldik. Son olarak izleyenlerimize mesajınız varsa verelim, programımızı kapatalım.
Şimdi efendim bir kere İstanbul'la ilgili birkaç cümle daha kullanmak isterim. İstanbul'da biz Doğru Yol Partisi olarak ve ben Kemal Abdullahoğlu olarak, başkan adayı olarak şunu söylüyorum. İstanbul Yeşil İstanbul'a dönecektir bizim iktidarımızda. Çünkü bu İstanbul kentinde çok sayıda yeşil rant uğruna büyük bir olasılıkla katledilmiştir.
Betona kesinlikle evet.
Ben Sayın Topbaş'a sordum. Bir daha sorayım müsaade ederseniz.
Tabii ki.
Diyorum ki sizin döneminizde 4000'e yakın imar değişikliğiyle 100 milyar dolar civarında rant oluştu. Bu rantı kimler aldı? Keşke bu rant olsaydı da yoksul ihtiyaç sahipleri alabilseydi. Hayır. 3-5 tane yandaş partili müteahhitin cebine giren yüzlerce milyar dolarlık bir rant oluştu. Bu rant ne pahasına oldu? Yüz binlerce, milyonlarca ağacın kesilmesi, İstanbul'un adeta akciğeri olan ormanların parsellenmesi ya da bir şekilde yok edilmesiyle oldu. Bizim yönetimimizde İstanbul yemyeşil İstanbul olacak diyoruz. Çok önemli. Mavisi masmavi, yeşili yemyeşil, havaalan ormanlarıyla havaalan, son derece tertemiz havalı bir İstanbul vaat ediyoruz. Tabii başka engellerle ilgili, emeklilerle ilgili, sokak canlılarıyla ilgili son derece değişik projelerimiz de var. İstanbul'u çağdaş Batı ülkelerinde olan mutlu, huzur içerisinde asayişi mükemmel, tertemiz, yemyeşil, masmavi bir İstanbul haline getirmek temel hedefimizdir. Eğer değerli İstanbul halkı bizlere bu şansı, bu teveccühü gösterirse de bunu yapacağımızı burada beyanen söz veriyorum.
Teşekkür ederim. Değerli İstanbul Times TV izleyenleri, stüdyo konuğum Doğru Yol Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayıydı. Önümüzdeki programda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.